Hem akıllı hem güzel şampiyonumuza baksanıza, daha 21'cik yaşında. Açık söyleyeyim, sevindim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Vallahi sevindim. Her biri bugünün, bu turun şampiyonu olacak niteliğe sahipti benim yarışmacılarımın.
Evet, kesinlikle bence de.
Aralarından sizin sıyrılmış olmanız beni mutlu etti. Herhalde gönül koymazlar.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Performanslarının ne kadar şahane olduğunu hep birlikte gördük.
Evet, kesinlikle.
Mustafa Bey, ben birinci sırada yarışırım diye. Belki de öyle, yani şimdi amiyane bir tabir olacak da öyle delikanlılıklara girmemek lazımdı. Belli de olmaz. Hesabını kitabını 5. sırada yarışsaydı daha rahat yapabilirdi. Şişede takılır mıydınız?
Bir harf alırdım.
Bir harf alırdınız.
Sonra takılırdım.
Provokatörde takılır mıydınız?
Yani bilemiyorum. Başka yerlerde takılabilirdim de orada takılmayabilirdim.
Belli de olmazdı. Belli de olmazdı efendim. Şans işiydi bu iş. Siz de şansınız doğrultusunda hareket ettiniz hakikaten. Alican Bey, bence Mader Şahi bugünün en zor sorusu değil miydi?
Kesinlikle bence de çok zordu. En zoru oydu yani.
Ama ona rağmen çok güzel yarıştı. O soruda takılmasaydı zaten başka bir hikayeye imza atıyorduk. Celil Bey hiç harf almadı sayın. Klişeyi saymazsak değil mi?
Evet, evet.
O da basiret bağlanmasının bir göstergesi. Kayhan Bey sonuna kadar mücadele etti. Alnının terini sile sile, olmayınca olmuyor işte. Gördüğünüz üzere dünya tatlısı insanlarla bir aradaydık. Çok güzel bir 5 hafta geçirdik. Şahane yarışmacılarla nihayete erdirdik. Yepyeni bir tura başlayacağız. Pazartesi günü sizleri bekliyoruz. Katılmak istiyorsanız da ne yapacağınızı biliyorsunuz. O gün gelinceye kadar kendinize iyi bakın. Bizi de öksüz bırakmayın efendim. Hoşçakalın.